yirmi sekiz yaşındaki Portekizli yıldız, Liverpool F C ve Portekiz milli takımının öncü forveti DİOGO JOTA, üç Temmuz iki bin yirmi beşte İspanya'nın Zamora bölgesinde, Cernadilla yakınlarında A beş iki otoyolunda geçirdiği kazada hayatını kaybetti. Kazada kardeşi André Silva da araçta bulunuyor ve her iki kardeş de olay yerinde yaşamını yitirdi. Olay, Jota'nın Lamborghini Aventador markalı spor aracıyla başka bir aracı sollamaya çalışırken lastik patlaması sonucu kontrolden çıkıp alev almasıyla gerçekleşti. JOTA, kazadan yaklaşık on gün önce, yirmi iki Haziran iki bin yirmi beşte çocukluk aşkı Rute Cardoso ile Porto'da evlenmiş ve üç çocuk sahibiydi. beş yıllık Liverpool kariyeri boyunca yüz seksen iki maça çıkmış, altmış beş gol atmış, iki bin yirmi beşte Premier Lig şampiyonluğu yaşamış ve Portekiz ile iki kez UEFA Nations League zaferi kazanmıştı. Kaza, futbol dünyasını şoke etti. Liverpool F C, Portekiz Futbol Federasyonu, Başbakan ve Ronaldo dahil pek çok önemli isim başsağlığı mesajları yayımladı. UEFA, JOTA ve kardeşi için sessizlik kararı aldı.